Merhabalar. BilişimNotları Net YouTube kanalı olarak bu videomuzda sizlerle birlikte iki boyutlu animasyon uygulaması olan Pivot Animator programını inceleyeceğiz. BilişimNotları Net YouTube adresine üye olup benzer içerikte bir sürü videoya ulaşabilirsiniz. Üye olmayı unutmayın. Ayrıca BilişimNotları Net adresinden ortaokul seviyesinde bilişim dersiyle ilgili içeriklere, kodlama ve tasarımla ilgili bilgilere sahip olabilirsiniz. Haydi şimdi videomuza başlayalım. Pivot Animator iki boyutlu animasyon yapabileceğiniz bir uygulama. Bu videoda ilk olarak Pivot Animator'ı nasıl indirir ve bilgisayarıma kurarım ve ekranın elemanlarını beraber tanıyalım ve sonra da ufak bir animasyon yapalım. İlk olarak Google'a Pivot diye yazıp Enter'a bastığınız zaman pivotanimator.net diye bir adresle karşılaşıyorsunuz. Bu Pivot Animator uygulamasının resmi sitesi. Buraya tıkladığınız zaman buradaki Download bölümüne geliyorsunuz. Download bölümünde bize iki tane versiyonunu Pivot bedava olarak sunuyor. Birincisi en klasik versiyonu 2.2.7 versiyonu, en son sürümümüz ise 4.2.8. Biz en son sürümünü indireceğiz. Buradan Download Pivot dediğimiz zaman aşağıya adresimiz ne yaptı? Exe dosyasını indirmiş oldu. Bu dosyaya tıklıyoruz. Evet diyoruz ve kurulum ekranı karşımıza geliyor. İngilizce seçeneğinden başka bir dil seçeneği yok şu anda. İngilizceyi seçiyoruz. Next dedik. Ondan sonra yine Next butonuna tıklıyorsunuz ve kurulumu bekliyoruz. Küçük bir program olduğu için hızlı bir kurulum meydana getirecektir. Bitirdikten sonra Finish'e tıkladığınız zaman otomatik olarak Pivot Animator programımız açılacak. Ayrıca masanızın üstüne de arkadaşlar Pivot Animator diye bir simge eklendiğini göreceksiniz. Oldukça sade bir ekran yapısına sahip. En üst kısımda Pivot Animasyon Programı diye programımızın adı yazıyor. Klasik simgelerimiz yine var. Geçtikten sonra dosya düzenle ve yardım diye bir menü çubuğuna karşılaşıyorsunuz. Bunlardan da Pivot'a komutlar verebiliyorsunuz. Dosya menüsünü şöyle bir beraber inceleyelim. Dosya menüsünde yeni var. Adından da anlayacağınız gibi yeni bir animasyon uygulaması açmak istiyorsanız, animasyona başlamak istiyorsanız projesini yeniye tıklayabiliyorsunuz. Animasyon aç seçeneğinde daha önce de Pivot'ta oluşturduğunuz bir animasyonu tekrardan açıp üzerinde düzenlemeler yapabiliyorsunuz. Animasyon kaydet dediğinizde ise Yaptığınız çalışmanızı animasyon, yani Pivot dosyası olarak kaydedebiliyorsunuz. Animasyonu şu adla kaydet dediğinizde ise bir isim vererek animasyonunuzu kayıt işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Animasyon oluştur seçeneğinde ise GIF ve AVI şeklinde tamamen paketlenmiş olarak animasyonunuzu kaydedebiliyorsunuz. Arka plan yükle kısmında bilgisayarınızda kayıtlı bir resmi Pivot'un arka planına sahne olarak koymak istediğinizde arka plan yükle kısmını kullanabilirsiniz. Resim dosyası yükle de aynı şekilde var olan resim formatında bir dosyayı buraya yükleme şansınız var. Figür yükle dediğimizde şurada gördüğünüz şu ne diyeyim çizgi adam, çöp adam bir figürümüz. Bunun dışında da Pivot'la birlikte gelen başka figürler de var. Mesela saattir, kovboydur. Buradan seçeceğiniz, hikayenizde, animasyonunuzda oluşturmak istediğiniz figür neyse buradan seçebilirsiniz. Ayrıca harflerle de ilgili bir bölümümüz var. Bunun dışında ne var? Figür oluştur deyip kendiniz de çizgilerle bir figür oluşturma alanına sahipsiniz. Yaratıcılığınıza kalmış. Ve çıkış dediğinizde de programı kapatacaktır. Düzenle seçeneğine geldiğiniz zaman geri al seçeneklerimiz var. Figürleri seçebiliyorsunuz. Figürlerin kopyasını alabiliyorsunuz. Ayarlar bölümünde ise ekranınızın animasyon boyutunuzun ayarlarını yapabiliyorsunuz. Dil seçeneğinizi değiştirebiliyorsunuz. Bakın ben şu anda Türkçeyi seçtim. Bunları da düzenle bölümünden yapabilirsiniz. Yardım kısmında ise arkadaşlar Pivot hakkında bilgiye sahip olabiliyorsunuz. Ayrıca Pivot'la ilgili yardım alabileceğiniz bir bölüm mevcut. Alt kısma geçtiğimizde Pivot'un mantığı şu şekilde: bir figürün değişik görsellerini arka arkaya ekliyoruz. Oynat dediğimizde de bir hareket ediyormuş hissi vererek animasyonu oluşturuyorsunuz. Ve bu figürün her görüntüsü bir kare şeklinde yer alıyor. Buradan kareyi arttırabiliyorsunuz. Mesela şimdi ben bir kare ekle dediğimde şuraya bir kare oluşmuş oluyor. Siz buradan karenizin ne kadar tekrar edeceğini belirleyebiliyorsunuz. Şu anda var olunan kaçıncı karede olduğunuzu şuradan görebiliyorsunuz. Mesela şu çarpıya bastığınız zaman seçili kareyi silebiliyorsunuz. Bakın silindi. Bir tane daha ekleyeyim. Hatta şöyle iki tane. Bakın üç tane kare var şu an. Üçüncü kare ekranda demek bu. Kopyasını çıkartabiliyorsunuz. Kopyaladım. Yapıştır deyip bakın bir aynısını daha oluşturmuş oluyor. Tekrar sayısını da belirtebilirsiniz. Buradan kaç kere tekrar edeceğini, o animasyon yani karenin kaç kere oynatılacağını gösteriyor. Oynat kısmına baktığımız zaman Ne yapıyor? Karelerimizi arka arkaya hızlı bir şekilde oynatıyor. Şu şekilde bizim şu anda animasyon, yani figür üzerinde değişiklik yapmadığımız için belli olmuyor. Bakın şu anda kareler arka arkaya oynuyor ama aynı figür olduğu için bir şey göremiyorsunuz. Durdur dediğimizde animasyonu durdurabiliyorsunuz. Animasyonu sürekli oynatmak istiyorsanız tekrar seçeneğini tıklamanız gerekiyor. Arka plana geldiğimizde eğer arka plan eklediyseniz buradan arka planı şu anda koymadık. Buradan arka planınızı şuradan dosyadan arka plan yükle deyip bir resim aldıysanız onu yükleyebiliyorsunuz burada. Figür ekle kısmında aynı şekilde ne yapabiliyorsunuz? Şuradan aldığınız figürleri yükle kısmından aldığınız figürleri buradan da ekle bölümüne ekleyerek sahnenize ekleme işlemi yapmış oluyorsunuz. Şimdi seçili figürle ilgili yapabileceğiniz işlemlerin olduğu bir menüyle karşılaşıyorsunuz burada. Bunun da adından anlayacağınız gibi figürü ne yapabiliyorsunuz? Seçtiğiniz figürü silebiliyorsunuz. Bakın sildim. Ne yapabiliyorsunuz? Figür üzerinde düzenleme yapabiliyorsunuz. Bakın burada diyelim ki hani daha kalın yapacağım, rengini değiştireceğim. Düzenlemeler yapabiliyorsunuz figürünüz üzerinde. Mesela eline bir şeyler ekleyelim. Şöyle mesela. Böyle eklemeler yapabiliyorsunuz figür üzerinde. Şöyle bir ekleme olmuş oluyor. Ne yapmış oldum? Düzenlemiş oldum. Artık bakın figürümün bu şekilde düzenlemeler yapabiliyorsunuz. Başka ne var? Figürünüzün tam ekranın ortasında olmasını istiyorsanız. Mesela şu anda seçtim bu figürü. Tam ekranın ortasına yerleştirmeyi sağlıyor. Bu figürünüzün sağa sola hareket ettirmeni, öne arkaya hareket ettirmelerini sağlıyor. Bununla rengini değiştirebiliyorsunuz. Mesela seçtim. Kırmızı bir figürüm oldu. Bununla ekranınızda birkaç tane figür varsa bu figürleri birleştirme olanağını sağlıyorsunuz. Diyelim ki buraya başka bir figür eklediniz. O figürle ikisi birleşmiş oluyor. Buna baktığınızda figürünüzü sahnenin ön kısmında, diyelim ki 3-5 tane figür var burada. En önde bunun görünmesini istiyorsanız bunu, arkada görünmesini istiyorsunuz. Diyelim bir masa koydunuz, masanın arkasında görünmesini istiyorsunuz figür olarak. Arkaya koy seçeneğini yapabiliyorsunuz. Kopyala kısmıyla ve yapıştır kısmıyla figürünüzden birkaç tane daha oluşturma imkanınız var. Bu da onu sağlıyor size. Peki büyüklüğü hakkında ne yapabilirsiniz? Şunu kullanarak figürünüzün, bakın benim burada bir tane daha figürüm var. Gözükmüyor şu anda. Birleştire tıkladığım için. Şunun boyutunu bakın daha küçülttüm gördüğünüz üzere. Boyutunu küçültme işlemi yapabiliyorsunuz. Hangisi seçiliyse bunu ekleyebiliyorsunuz boyut kısmından. Kare ekle bölümüne tıkladığımızda ise karenizi ekleyerek animasyonunuzu çoğaltabiliyorsunuz. İşte ekran bu kadar basit. Hadi şimdi sizinle birlikte basit bir el sallama animasyonu yapalım.
Ve videomuzu burada sonlandıralım. Bunun için yeni bir tane animasyon açmak istiyorum. Kaydetmek istemiyorum buna. Hayır dedim. Şimdi ilk olarak ilk sahnede karakterinizin nasıl duracağını şu kırmızı noktalardan hareket ettirerek belirleyebilirsiniz. Ben mesela biraz bacaklarının birbirine yakın olmasını istiyorum. Hatta şöyle ayarladım. Kollar da şöyle kapalı olsun. İlk sahnede benim figürüm böyle olsun. Kare ekle dedim. Bakın figürümü ekledi. İkinci sahnede ellerin el sallama yapacağım için yavaş yavaş şu elinin biraz kalkmasını istiyorum. Bunun için şöyle bir şey yaptım. Hafif kaydırdım. Kare ekle dedim. İkinci şeyde birazcık el açılsın. Şöyle ekle dedim. Üçüncü sahnede birazcık daha ekle dedim. Sonra yavaş yavaş şu kısım kalksın. Bunu da ekle dedim. Birazcık daha oynatıyorum. Ekle dedim. Birazcık daha oynattım. Ekle dedim. Ne kadar detay çalışırsanız animasyonunuz o kadar iyi olacaktır. Birazcık daha ekle dedim. Birazcık daha ekle dedim. Şimdi eli birazcık böyle ekle. Şimdi tam tersi alıyorum. Ekle. Ekle. Tekrar yapalım. Ekle. Ekle. Tekrar yapalım. Ekle. Ekle. Şimdi yavaş yavaş el eski haline gelsin. Şimdi kol da yavaş. Evet. İsterseniz kafayı da yapalım. Evet. Animasyonumu oluşturdum. Basit tarzda bir el sallama. Bakalım nasıl oldu. Hemen oynata basıyorum. Bakın. Eli salladı. Tekrar olduğu için bakın yaptığım animasyonu tekrar ediyor. Şimdi ben bu animasyonu pivot şeklinde kaydetmek istiyorsam ne yapacağım? Dosyadan animasyonu şu adla kaydete geliyorum. Buraya diyorum ki el sallama. Nereye kaydedeceğim? Diyelim ki masa üstüne pivot uzantısıyla, bakın piv uzantısıyla kaydetmiş oluyorum. Bu dosyayı çalıştırabilmen için bakın masa üstüne geldi. Mutlaka pivot programını açmam lazım. Yok ben pivot açılmasın, bunu bir video olarak kaydetmek istiyorum dersen dosyadan animasyonunu oluştura geliyorsun. Şuradaki kayıt türünde sana iki tane kayıt sunuyor. AVI ve GIF olarak. Eğer bir resim dosyası olarak yapmak istiyorsan GIF, bir video dosyası olarak yapmak istiyorsan AVI'yi seçebilirsin. Ben şimdi AVI'yi seçeceğim. El sallama diyelim.
Lama diyelim ve kaydet diyelim. Boyutlarını ayarlıyor. %100 olsun, aynı olsun. Tamam dedim. Evet, bakın bu sefer masaüstüme el sallama diye geldi ama nasıl bir dosya olarak geldi? Video dosyası olarak geldi. Bunu açtığımda video şeklinde de çalışabiliyor. Bu şekilde de arkadaşlar paketleme işlemini yapabilirsiniz.